Amcacığım.
Amca.
Oy kurban olurum, çok özledim sizi, çok.
Ben de seni.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Ne iyi ettiniz de geldiniz ya.
Sen ailenin minik güzel prensesi Emelcik olmalısın.
Evet tabii.
Memnun oldum.
Bu da benim patronum Gönül Hanım. Gönül Hanım aynı zamanda benim ev sahibim de. Siz tanışıyorsunuz zaten değil mi?
Evet evet.
Hoş geldin canım. Ayakta kalmayın. Geçin oturun hadi.
Hadi hadi otur.
Aç mısınız? Bu akşam süper güzel bir menüm var. Ha?
Yok biz yedik yemek.
Ama benim sihirli top köftelerimden yemek için birazcık yer kalmıştır ya, azıcık.
Vardır vardır yerler ya. Yersiniz kızım, saçmalama. Zaten köfte patatese bayılır Emel. Neyse ben getireyim hemen.
Ha yok yok. Siz misafirlerinizle ilgilenin, servis işi bende.
Abla burası abimin lokanta açacağı yer değil mi?
Evet ablacığım orası.
Ama böyle güzel olmuş.
Neyse ya, ne yapıyorsunuz anlatın bakayım. Keyfiniz yerinde mi?
Vallahi senin yokluğun dışında iyiyiz amca.
Amcam deme şöyle ne olursun ya. Aramızda iki sokak var. Özlediğimiz zaman görüşüyoruz zaten. Siz böyle söyleyince ben çok üzülüyorum ha.
Ne zaman eve geleceksin amca?
Vallahi hiç gelesim yok kızım, ne yalan söyleyeyim. Yani yalan yok. Şengül'ün yaptıkları beni canımdan bezdirdi biliyorsun işte. Benim burada keyfim yerinde, kafam rahat. Vallahi geleceğimi hiç sanmıyorum.
Evet. Prensesimize özel menümüz hazır hanımefendi.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi başlayın hadi.
Dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.